Merhaba arkadaşlar. Bugün PHP'de Facebook API ile Facebook sayfa bilgilerini çekmeyi göstereceğim. Ufak ufak başlayalım. Lokalde çalışacağımız için localhost'umuzu açalım. Bir klasör oluşturalım. Adını aklıma şu an Facebook geldi. Facebook koyalım. Şimdi index PHP'mizi oluşturalım. Index PHP dosyamızı, ana en önemli dosyamız. Pardon. Şimdi bunu şöyle bir kaydedelim. Şuradan dilimizi de seçelim. PHP olduğumuzu gösterelim. Facebook dosya adı index. Şimdi index PHP dosyalarımızı oluşturduk. Evet, şuradan bir bakalım. Evet. Lokalden bakacak olursak pek bir şey çıkmayacaktır. Boş. Yani içi boş şu an. Sadece gerekli şeyleri yazdım. Hatta şuraya da ne yazalım? Facebook sayfa bilgilerini çekme. Şimdi gördüğünüz gibi title'ımız oldu. Mesela arkadaşlar şu şekil bir sayfamız var. Sayfayı bir yenileyelim. Evet, şu şekil bir Facebook sayfamız olduğunu düşünelim. Ben bu Facebook API ile kapak fotoğrafından sitenin description'ına kadar, beğenisine kadar her şeyini çekebilirim. Sitenin bulunan linkini, istediğimiz verileri çekip sitenizde bunu güncel olarak tutabilirsiniz. Mesela burada kapak fotoğrafı değiştirdiğinizi düşünün. Bu fotoğrafı değiştirdiğiniz zaman ana internet sayfanızda da değişecektir. Ufak ufak başlayalım şimdi. Benim yapmam gereken şey ne diye ben onu bir düşündük önce. Mesela ne olsun? Kullanıcı, ben bunu kullanan kişi şuraya bir input olsun, text input'u. Text input'una girdiği linki, mesela bu linki atıyorum. Herhangi bir sayfa linkini yazsın, yapıştırsın işte. Bunu sonra başka bir sayfada post edelim. Bu post sayfasında da verdiği şeyleri orada işleyelim. Şimdi ilk önce bana iki tane bir input lazım. Biri text, biri de submit. Öncelikle ne yapalım? Inputlarımızı teker teker oluşturalım. İlki text olacak. Name'i de link olsun. Bir tane daha oluşturacağız. Bunun name'i submit olacak. Çünkü post edeceğiz. Buna name vermemize gerek yok. Tamam, her neyse. Şimdi form oluşturalım. For action Post.php ya post sayfasına post işlemi yapacağımız için hatta onu da oluşturayım. Bunun adı post olacak bu sayfanın adı mesela. Ya da post değil de işle olsun. İşle.php. Aynen işle.php olsun. Buraya o zaman ne diyeceğiz? İşle.php diyeceğiz. Metot olarak da post. Get'i önermiyorum arkadaşlar. Get metodunu sayfalar arasında mesela atıyorum mesaj, mesela atıyorum bir haber var. Haberin ID'sine göre sayfalama yaparsanız o zaman get kullanın. Post güvenlik açısından en iyisidir. Tabi burada güvenlik gereken bir şey yok da yine de post alışın yani. Her neyse formu da oluşturduk. Şimdi şöyle bakacak olursak bir tane text box'ımız, bir tane de butonumuz oldu. Butona basınca işle.php'ye gidiyor. Orada S yazıyor. Onu bir silelim. Sayfayı da bir yenileyelim. Tekrar yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi işle.php yazıyor. Evet. İşle PHP'ye gönderdik. Şimdi ne yapacağız? Burada şu anlık bir işimiz yok. Buraya geçiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bu verileri işleyeceğiz. Şu şekil. PHP taglarımızı oluşturalım. Gelen linkin bir değişkene atacağım. Değişkenimiz link olsun yine. Dedim ki gelen link değerini link değişkenine at dedim burada. Daha sonra ne diyeceğim? Mesela adamın verdiği link ne olsun bize? Mesela atıyorum bu olsun. Şuradan örnek çıkıyorum her seferinde. Bana bunların hepsi lazım değil. Facebook API'de bunu kullanıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an JSON bir şey çekmedi. Bu arada arkadaşlar JSON ile çekiyoruz. Bu ID'ye sayfanın linkini yazıyoruz. Yani bütün linki değil tabii. Linkin sayfanın ID'sini yazıyoruz. Mesela yazılım durağı atıyorum ne? ID'si uyumuş. Hakkında yazısı, kategorisi falan. Ondan sonra fotoğrafı var işte. Burada username'i, web sitesi falan filan. Beğeni sayısı da 1'miş. Şimdi bana şuraya doldurması lazım değil mi? Benim linkim bu. Bana sadece şu ID'den sonrasını dolduracak şu yazı. Adam bana bu linki verince ne yapacağım ben? Şuradan kesmem gerekiyor. Şuradan kesip buraya yapıştıracağım. Yani substring kullanacağım. Şimdi aşağıya bir değer atayalım. Ne diyelim? Dönüştür olsun. Dönüştür diyeceğim. Substring kullanacağım. Substr diyorum. Buraya linki Ama nereden doğru kesecek? O da var. Şimdi arkadaşlar adam bu linki kopyaladı şu şekil. Geldi buraya yapıştırdı. Şimdi buradan sayacağız. Diyeceğim ki şuraya kadar sayacağım. Bundan sonrasını kes diyeceğim. Şöyle bir sayalım. 1 1 2 3 4 5. Ay pardon. Hata yaptım. Sıfırdan başlıyor. Her zaman sıfırdan başlıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24.'den sonrasını al. Ben şimdi buraya ne diyeceğim? Virgül 24 diyeceğim. Eksik saymamışımdır inşallah. Gönder diyelim. Şu an işte bunu yazdırmadım. Şimdi onu da bir yazdırayım. Echo dönüştür dedim. Şimdi bunu da yazdırdık. Tekrar geri geliyorum. Kopyaladım. Gönder dedim. Ne dedi? Yazılım durağı FS bilmem bilmem bilmem. Yani sonuna bir şey eklemişim galiba. Bir tekrar bir deneyelim. Şurası bu arada 20, 25 olacak. Bir tane eksik saymışım. Bakın slash'ı da almış. Şuraya 25 yapalım. Şimdi aynen fazla yazı almışım. Ben bunu kopyaladım. Kullanıcıyım ben mesela. Yapıştırdım. Gönder dedim. Bizi işlediği şey bu. Şu an bu değerle oynayacağım. Şimdi dönüştür ne? Asıl linkimiz dönüştür, değil mi? Şuraya ne diyeyim o zaman? Buraya data diyeyim. Buraya da link diyeyim. Şuraya da data diyeyim ki kafam karışmasın. Tamam, kaydettik. Tekrar bir deneyelim. Ha, evet, yazdırmayı iptal ettik. Her neyse şu an çalışıyor. Şimdi adresimiz belli. Şimdi ben bu adresi bir URL encode'dan geçirsem mi? Aslında iyi olur. Özel karakter varsa eğer sorun yaşamayalım diye. Linki diyorum ki link eşittir. Tekrar linkin üzerine yazsın. URL decode değil, encode. URL encode diyoruz. Buraya da pardon linkimizi tekrar yazıyoruz. Tamam. Şu an bir sorun yok. Şimdi bu verilen linke bağlanma vakti geldi. Şuradan şunları şöyle yapalım. Şöyle yakınlaştırayım. Evet. Şimdi diyeceğim ki ben buna ne diyelim? Veri diyelim. Ya da bağlan mı desem? Aynen. Bağlan diyelim. Bağlan eşittir.
File get content. File get content'ten buraya bizim şeyimiz neydi? Buydu değil mi? Şimdi ben bunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Değil mi? Eşittir diyorum. Eşittir yanında ne olacak? Bu yazacak. Yani bu siteye bağlanacak. Ama yanında da linkimiz olacak. Buraya da ne diyorum? Link diyorum. Tamam. Bir sorun yok herhalde. Evet. Arkadaşlar, bilgileri JSON ile çekeceğimiz için JSON ile bir değişken oluşturuyorum. Şöyle diyelim. Şimdi. Neydi? JSON decode. JSON decode. Şimdi bağlan diyoruz. JSON ile verileri dönüştür diyorum. Neredeki verileri? Bağlandaki verileri bağlanıyoruz. Buraya true diyoruz. Aslında true demesek de olur galiba ama yine de bir diyelim. Sonra bir de true'yu kaldırırız arkadaşlar. Noktalı virgül. Evet. Şimdi aldığımız verileri JSON formatına dönüştürdük. JSON formatını aldık. Şimdi ne yapacağız? Verileri çekme vakti geldi galiba. Şimdi bu JSON'u bir ekrana yazdıralım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Büyük ihtimal hata verecek ama şöyle bakalım. Evet, array dedi. Arkadaşlar, bir yerde array yazısı görüyorsanız bilin ki bu bir dizidir. JSON da bir dizidir arkadaşlar. XML gibi aynı. XML'e çok benziyor. XML aslında tam olarak bir dizi sayılmaz ama neyse. Şimdi ben bunu var dump veya print r ile gösterebilirim. Ben print r diyeyim mesela şimdi. Print r diyeyim. JSON diyeyim. Şöyle yapıştır. Gönder. Şunları daha iyi görmemiz için şuraya bir dakika. Bir de pre kodlarımızı arasında yaparsak bunu daha rahat görürüz diye düşünüyorum. Tamam, hata verecek, bir dakika. Nokta virgüllerimizi koymadık. Evet, şimdi gördüğünüz gibi her şey tamam, çok güzel.
Arkadaşlar bu arada şimdi mesela ID'yi çekelim siteden. D. Evet. Şimdi echo diyelim mesela. O yazının altına yazalım. Şuraya bir HR atalım. HR ataması yapalım. Altına bir çizgi olsun. Şimdi ben neyi alayım şu an mesela? Beğeni sayısını çekeyim. Beğeni sayısını likes. Şuradan mesela ne diyeyim? Beğeni sayısı diyeyim. Eşittir. Beğeni sayısını nasıl çekeceğiz şimdi arkadaşlar? Ne diyeceğiz? Bu bir dizi. Diziden verileri çekmeyi biliyoruz. Daha ne var? Çekelim o zaman. JSON diyorum. Hangi verisini? Likes verisini. Çek dedim. Şöyle sayfayı bir yenileyim hatta. En baştan yapalım şöyle. Linkimizi tekrar yapıştıralım. Altına çizgi çekti. Ha, pardon, yazdırmayı unuttum. Özür dilerim. Echo. Buradan da beğeni sayısı dedim ve bunu yazdırıyorum. Tekrar sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi 1 yazdı. Burada kaç yazıyor? 1 yazıyor. Zaten kaç kişi beğendiyse oraya o sayıyı yazar. Şimdi ise bu arada kodlama dilini UTF-8'e dönüştüren arkadaşlar. Şöyle sorunlardan kurtulmak için tekrar sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi sorunlar düzeliyor. UTF-8'in zaten kodu var arkadaşlar. Kodu en yukarı yapıştırdığım zaman bu sorun kalmayacaktır. Şimdi mesela şimdi ne çekeyim? About yazısını çekeyim. Bunu da bunun altına yazayım mesela. Echo diyelim. Bir BR ataması tekrar yapalım. Bu sefer de diyeyim ki hakkında. Hakkında eşittir JSON diyeyim. About diyeyim. Çekelim bunu. Bak yine aynı hataya düştüm. Hep yazdırmayı unutuyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hakkında yazısını almış olduk. İstediğimiz yazıyı alabiliriz. Mesela şu neymiş bakalım. Gayet büyük ihtimal kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafı nasıl çekeriz? Şöyle bir bakalım şuradan. Aynen kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafını çekmek için arkadaşlar ne yapalım? Search yazalım. Direkt echo diyeyim ben. Echo eşittir Kapak foto diyeyim. Eşittir JSON search. Şimdi arkadaşlar, bu bir hatalı koddur. Nedeni ise arkadaşlar tamam. Bu bir dizi de ama dizinin içinde bir dizi. Cover'ın içindeki search. Ben şimdi bunu böyle çalıştırdığım zaman orada bir hata verecektir. Nedeni ise böyle bir eleman bulamıyor. Çünkü bu cover'ın içinde. Peki ben ne yapmam lazım bunun için? Şuraya tekrar geliyorum. Şuraya cover diyorum. Diyorum ki cover'ın içindeki search'ü al. Gördüğünüz gibi oraya bir BR ataması yapalım. Gördüğünüz gibi fotoğrafı da çekti. Bu da fotoğrafın şeyidir. Bu şekilde istediğiniz gibi JSON formatıyla Facebook'a birden Facebook bilgilerinizi çekebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir küçük bir uygulama geliştirelim. Fotoğrafı gösterelim ekranın şöyle bir köşesinde. Beğeni sayısı diyelim, yanına yazalım. Ondan sonra başka ne diyelim? Link atıyorum, ID, hakkında yazısı falan filan. Şimdi öncelikle şöyle bir şuradan sonrasını bir temizleyeyim. Şuradan şöyle sonrasını, evet. Ben şey yapayım. Şunu alayım. Buradan yardım alacağım. Burada açık kalsın. Şimdi buraya gelelim. İlk önce kapak fotoğrafını çekmem lazım değil mi? İlk önce kapak fotoğrafını şöyle bir çekelim. Kapak foto diyelim. Eşittir. Şuradan JSON içinde neydi? Dizinin içinde bir diziydi bu. Cover'ın içindeki search'ü çek diyelim. Kapak foto diye çekti. Şimdi ben bunu yazdırmak istiyorum değil mi? Ne yapacağız? Echo image search. Arkadaşlar bunu böyle yaparsanız hata verir. PHP'nin kafası karışıyor çift tırnaklara. Çift tırnak içinde çift tırnak kullanmamaya çalışın. Tek tırnak ya da slash kullanın. Şimdi buraya da kapak foto diyelim. O linki yazdı. Title da diyelim. Ama title yazacak yazımızı ne yazalım? Ne yazılabilir? Şuradan bakalım hemen. Title'a da ID yazsın değil mi? Title eşittir. Hop diyelim şöyle. Şu ID de çekelim. Pardon.
JSON dedim. ID dedim. Şuraya da ID yazdık. Başka bir şey yazmasak da olur herhalde. Slash kapat yapalım şöyle. Şu an resmimiz sayfanın sol üst köşesinde yer alıyor. Altına ne yazalım? Onun altına da about yazısını yazalım. Evet, aynen. Evet. Şu şekilde. Yine onu da burada çekelim. Hakkında yazısını. Hakkında diyelim. Eşittir JSON about echo diyelim. H2 tagın içinde yazalım şu şekilde. Buraya da hakkında diyelim. Buna bir stil tanımlaması yapalım arkadaşlar. Ne diyelim? Border ekleyelim. Aklıma pek bir şey gelmedi. Aynen. Border olsun. Şöyle 3 piksel kalınlığında. Tek çizgi, rengi de kırmızı gider mi ki? Kırmızı olsun olmaz herhalde. Olmaz olmaz. Şöyle bir yok, şuradan şöyle localhost Facebook diyelim. Çok pardon. Kopyala, yapıştır, gönder. Ne dedi? 16.0 bir hata varmış. Aa bak, hep aynı hataya yakalanıyorum. Allah Allah. 16.0'da bir hata var. Aa evet. Şunları tek tırnak yapalım. Gördüğünüz gibi. Aa, bu niye böyle bunun altına geldi ya? Aa evet arkadaşlar, fotoğraf uzun fotoğrafmış. Ben şöyle sadece dikdörtgen bir şey zannettim. Kare galiba. Karemsi bir şey işte. Onu anlamak için şöyle bir şey yapalım diyeceğim mi? Almadı. Aa, ops.
BG mi diyorduk burada? Aynen. Aynen, fotoğraf uzunmuş arkadaşlar. Her neyse. Evet, gördüğünüz gibi about yazısında böyle çektik. Arkadaşlar bu arada burada şey farklı. Şurada farklı diyenler için diyeyim. Description orada farklı çekiyor. Burada URL encode de onu düzelttik. Farklı alabiliyor bazen. Yo, onunla alakası yok aslında da. Onu çeviriyor arkadaşlar. Aynen. Şimdi ne yapalım? Beğeni sayısını yazdıralım. Mesela aklıma başka bir şey gelmedi. Likes diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz kadar değer alabilirsiniz işte. Şuraya diyelim mesela echo beğeni sayısı eşittir likes. Ve aynen. Şuraya da şöyle br diyelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok basit şeyler geliştirebilirsiniz. Beğeni sayısı 1. Fotoğraf bu. About yazısı bu. Burada bulunan her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten JSON bunları zaten burada belirtiyor. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Bu arada istek ders olursa arkadaşlar, istek sorularınız falan bir şey olursa Facebook adresim burada. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.